Yeni bir araç inceleme videosundan herkese merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün C-Elysee inceleyeceğiz. Shine paket inceleyeceğiz. En dolu paket. Fiyatı bence çok makul. iki yüz yirmi beş bin T L'lik fiyatıyla sunuluyor şu anda. Videoda zaten fiyatlardan hangi özellikler var onlardan bahsedeceğim. Paketler arasındaki donanımlardan bahsedeceğim. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler diliyorum. Karşımızda C-Elysee var. Şöyle biraz aracı önden yandan çekeyim. Motor seçeneği olarak bir beş dizel yüz beygir iki yüz elli Newton metre torka sahip olan altı ileri manuel motor seçeneği yer alıyor. Şöyle iç taraftan size göstereyim hatta. Şöyle iç tarafı da gayet başarılı bu arada. Bu araç Shine paket, yani en dolusu iki yüz yirmi beş bin T L'lik bir fiyatı var. En dolunun iki yüz yirmi beş bin T L olması gerçekten güzel. Bu arada standart fiyatı verdim, yani metalik, renk, opsiyonel özellikler bunlar tabii ki de ek ücret olarak fiyata yansıyacaktır. Tüm paketlerde olan donanımlara gelecek olursak frenler, ön disk, arka kampana, A B S, E B A, E B D, E S P, direksiyondan kumandalı radyo, C D, M P üç çalar, yükseklik ayarlı sürücü koltuğu, elektrikli ön arka camlar, elektrikli ayarlanabilen yan aynalar, sürücü ve yolcu hava yastıkları, L E D gündüz sürüş farları, lastik basınç uyarı sistemi, yarı boy stepne, hız sabitleyici ve sınırlayıcı, arka park sensörü, metalik boya opsiyonel bir özellik bu arada. Bluetooth, jantlar on altı inç, kapı kolu, ayna, tamponlar, gövde rengi. Bu arada jantlar alüminyum alaşımlı çelik jantlar, yani şöyle göstereyim, kapak değil bunlar. iki üç, bir üç oranında katlanabilen arka koltuklarda bu araçta mevcut. Devam ediyoruz. Fuel pakette manuel klima, orta konsolda bardak tutacağı bulunuyor. Shine pakette ekstra olarak yan hava yastıkları, dijital klima, deri direksiyon, ısıtmalı yan aynalar, ön kol dayama, arka bölümde aydınlatma, yedi inçlik dokunmatik ekran, yan cam altlarında krom çıta bulunuyor. Şöyle ön tarafa biraz daha bakalım. Gündüz ledleri, normal farlar halojen, ön tarafta sisler de bulunuyor. En dolu paket. Bu arada Shine inceliyoruz, tekrardan söyleyeyim. iki yüz yirmi beş bin T L'lik bir fiyatı var. on altı inçlik bir jant burada bizim karşımıza çıkıyor. yüz doksan beş elli beş on altı jant lastik ebatı. Şöyle arka tarafa doğru ilerlediğimiz zaman arka tarafta arka park sensörlerini görebiliyoruz. Bu aracın bagajı ya kumandayla ya da şuradan açılıyor.
beş yüz altı litrelik bir bagaj hacmi var. Bence gayet iddialı bir bagaj hacmine sahip. beş yüz altı litre gerçekten çok büyük. Şöyle bagajı da kapattığımız zaman arka koltuğa doğru ilerlediğimiz zaman buralar kumaş, birazcık yumuşak bu taraf. Şöyle oturalım hatta. Koltuklar kumaş, bayağı yumuşak koltuklar. Zaten Citroen'in genel olarak koltuklarını gerçekten çok beğeniyorum ben. Yani C üçün koltukları çok yumuşaktı, C dördün koltukları çok yumuşaktı. Genel olarak araçların koltukları gerçekten yumuşak. Şu kısma geldiğim zaman şöyle gözler var, sağlı sollu. Burada arka camları kontrol etmek için iki tane düğmemiz var. Baş mesafesi gayet yeterli bu arada. Şurada aydınlatmalar mevcut. Bunlar da sarı renk. Ön tarafa doğru bakalım buradan. Konsolda bu şekilde gözüküyor. Ön tarafa doğru ilerlediğimiz zaman direkt kapıyı açıp buradan, yani bu kapıyı buradan açıp kapatabiliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki e, arka camları kontrol ediyoruz. Hemen göstereyim buradan. Dört camı da buradan kontrol edebiliyoruz. Arka cam kilidi burada. Şöyle bir de direksiyona bakınca şuradan hız sabitlemeyi falan kontrol edebiliyoruz. Şu kısmı size göstereyim. Bu kısımda çünkü çok fazla özellik var. Farın ne kadar yukarı ne kadar aşağı bakacağını buradan ayarlıyoruz. E S P, E S C gibi özellikleri buradan açıp kapatabiliyoruz. Bagajı buradan açıyoruz. Eco, off, on, onu buradan kontrol ediyoruz. Sağ ayna sol ayna kontrolünü de buradan gerçekleştirebiliyoruz. Klima menfezi de gayet başarılı. Far yapılarını buradan ayarlıyoruz. Şuradan da silecekleri kontrol ediyoruz. Klima menfezleri bu şekilde. Biraz alt kısma doğru indiğimiz zaman dörtleri buradan, merkezi kilit sistemini buradan kontrol ediyoruz. Şöyle bir medya panelimiz mevcut. Biraz daha alt kısma indiğimiz zaman da klima ayarlarını buralardan kontrol ediyoruz. İçecek gözü var burada bir adet. Şöyle kol dayama. Burada böyle bir kol dayama gözü var. El freni bu şekilde. Torpidoya da bakalım. Citroen yani bayağı torpidosu gerçekten Citroen'in iyi. Yani en küçük arabasında bile devasa bir torpido görüyoruz. Yukarı doğru baktığımızda şurada aydınlatmalar mevcut. Şöyle hatta sarı renk. Burası da bu şekilde. Yani araç iki yüz yirmi beş bin T L. Yani bu fiyatları zaten bir araç yokken bu dolu bir araç bu arada ve dizel. Yani örnek vermek gerekirse gerçekten çok mantıklı bir araç. Sıfır olsun, fiyatı makul olsun, dizel olsun diyorsanız bu araç tam size göre. Buradaki saklama gözü de gayet başarılı bu arada. Şimdi yavaş yavaş bitişe doğru geçelim. Fiyatı fazla yüksek olmasın, uygun olsun, dizel olsun diyorsanız C-Elysee gayet mantıklı bir araç bu arada. Video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.